Hepiniz hoş geldiniz. altı ay önce biliyorsunuz bir su arıtma cihazı toplamıştım. Bununla ilgili de bir toplama videosu çekmiştim arkadaşlar. Şimdi o kullandığım su arıtma cihazının filtrelerinin değişim vakti geldi. Ben de bu değişim aşamalarını size göstermek istiyorum. O videomu da izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Sayfamda mevcut arkadaşlar. Şimdi bu değişim aşamalarında membran hariç diğer filtreleri değiştiriyorum. Ayrıca alkalin filtre eklemesi yapacağım. Alkalin filtreyi de eklediğimde su arıtma cihazım altı aşamalı olmuş olacak. Bu beş arıtma filtresini arkadaşlar, inline filtreyi yüz yirmi T L'ye satın aldım. Tabi fiyat aralıkları çok değişken. yüz yirmi yüz otuz liradan başlıyor. yüz hatta yetmiş seksen liradan başlıyor. İsterseniz beş yüz altı yüz liralıkta filtre setleri mevcut. Aldığınız filtrelerin N S F onaylı olup olmadığına dikkat edin. Bir önceki videoda neden inline filtre kullandığımı soranlar oldu arkadaşlar. Şimdi bunun, e, bir içindeki filtre kısmı değişen filtre tipleri var. Bir de inline filtre dediğim dışındaki plastik kılıfla beraber değişenler var. Tabii dışındaki plastik kılıfla değişenler birazcık daha maliyetli. Fakat bu daha hijyenik gibi geliyor. Sonuçta dışındaki kılıfı da değiştirmiş oluyorsunuz, yenilemiş oluyorsunuz. İçindeki filtreyi de yenilemiş oluyorsunuz. Çok gelen sorular arasında neden su tankı kullanmadığım sorusu da mevcut. Şimdi bu soruya cevap vereyim. Şimdi su arıtma cihazlarına tank bağlayabilirsiniz. Yani bu su arıtma cihazına çok rahat bir tank bağlayabiliyorsunuz. Membranın çıkışına bir T aparatla tankı bağlarsınız. Daha sonraki aşamaya tatlandırıcı, sonra da alkalin filtreyi bağlarsınız ve temiz suyu alırsınız. Tankta su birikir. Peki tankın nasıl bir esprisi var? Ee, hazır su bulunuyor. beş litrelik on litrelik bir tankta hazır su bulunuyor ve tanktan su basınçlı olarak verdiği için çeşmeden akar gibi suyu alabiliyorsunuz. Ama ne kadar? beş litre on litre. Hazır temiz arıtılmış bir su elde etmiş oluyorsunuz. Peki olmasa ne olur? Olsa ne olur? Su arıtma cihazınızın tankı varsa hazırda temiz arıtılmış belli bir litrede suyunuz vardır ve bunu basınçlı olarak alabilirsiniz. Kötü tarafı, o tankı yıllarca kullanırsınız. Onu hiçbir zaman değiştirmezsiniz. Yani kimse e, yeni bir tank alıp da bu su arıtma cihazının tankını yenileyim falan demez genellikle. E, o dediğim gibi onu yıllarca kullanırsınız ve içini temizleme şansınız yoktur. Yani açıp kapağını da içini temizleyeyim diyemezsiniz. Anca içine, içindeki suyu işte çalkalayıp dökebilirsiniz falan. Ayrıca o su arıtma tanklarının basıncı bazen düşer. Tazikli su vermez dışarıya, hatta su vermez. Basıncını arttırmanız gerekecektir. İşte hava basmanız falan gerekir. Tabi tercih meselesi, kimisi alır kimisi almaz. Ben kullanmadım. İsteyen de çok rahat bir şekilde bu sisteme tank bağlayabilir arkadaşlar. Neden beş aşamalı yaptığımı soranlar oldu. Şu an benim elimde görmüş olduğunuz filtre alkalin filtre arkadaşlar. altıncı aşama filtresi. İsterseniz bunu yedi, sekiz, dokuza çevirebilirsiniz. Detoks filtre eklersiniz, işte mineral filtre eklersiniz. O da sizin tamamen bütçenize bağlı. Şimdi arkadaşlar burası önemli. İlk üç aşama filtreyi taktıktan sonra membranı bağlamadan önce, membran kılıfını bağlamadan önce çeşmeyi açıyorsunuz ve karbon filtrenin içindeki tozların çıkmasını sağlıyorsunuz. Bakın dikkat edin.
İlk üç aşama filtresini bağladım. Membran kılıfını bağlamadan önce çeşmeyi açıyorum. Böylece karbon filtrenin içinden çıkacak olan kömür tozlarını temizlemiş oluyorum. Eğer bunu yapmadan bağlarsanız bu tozlar arkadaşlar membran kılıfının içindeki membrana takılacaktır ve membranı kirletecektir. Onun için ilk üç aşama filtreyi bağladıktan sonra bu şekilde çeşmeyi açın ve ilk üç aşama filtrenin içindeki o karbon tozlarının dışarıya atılmasını sağlayın. Gördüğünüz gibi siyah bir su çıktı. Şimdi membran kılıfını bağlayacağım arkadaşlar sisteme. Filtreleri birbirine bağlarken arkadaşlar kesinlikle dikkat etmeniz gereken nokta filtrelerin giriş tarafı neresidir, çıkış tarafı neresidir? Bakın o kapaklı olan kısımlar genellikle filtrelerde giriş oluyor. Kapaksız olan kısımlar çıkış oluyor. Bir de shutoff'ta arkadaşlar in ve out kısmı var. In kısmı tabii ki giriş kısmı, out kısmı da çıkış kısmı. Bu da çok soruluyor mesela. E, shutoff'ta nasıl bağlantı yapılacağı. Ona da dikkat edin. Ters bağlamayın. In kısmından girdikten sonra out kısmından çıkıyor. Arıtılan suyun atığı buradan atılıyor arkadaşlar. Temiz su da bu hortumdan çıkıyor. Şimdi tatlandırıcı filtrenin bağlantısını yapıyorum. Gördüğünüz gibi gene temiz su kapaklı kısımdan bağlıyorum filtreyi. Kapaklı kısımdan giriş yapıyor ve diğer tarafından çıkacak. Son olarak da alkalin filtreyi bağlıyorum. Değişim işlemi bu kadar arkadaşlar. Görüş ve önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca abone olarak destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.